Son olarak, Aziz dizisinde Efnan rolüne hayat veren oyuncu Simay Barlas, iddialı pozuyla adından söz ettirdi. Genç oyuncu Barlas, ayna pozuyla sevenlerini büyüledi. Ekranların yeni yüzlerinden biri olan Simay Barlas, Murat Yıldırım'ın başrolde yer aldığı Aziz dizisiyle oyunculuk kariyerinde başarılı bir çıkış yakaladı. Kariyeriyle de dikkat çeken Barlas, sosyal medya pozuyla adından söz ettirdi, mini etekli poz verdi. 23 yaşındaki Simay Barlas mini etekli poz verdi. O poza takipçilerinden kısa sürede çok sayıda yorum ve beğeni geldi. 23 yaşındaki oyuncu eğitimini İstanbul Bilgi Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünde aldı. Adı Efsane, Hayat Bazen Tatlıdır, Zalim İstanbul gibi dizilerde de oynadı.